Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Birce Akalay yepyeni dergi çekimlerinden ilk fotoğraflarını sizler için paylaştı ve muhteşem güzelliğiyle, göz alıcı paylaşımlarıyla, göz kamaştırıcı güzelliğiyle her zaman gönüllere taht kuran Birce Akalay'dan yeni kareler, yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Bizler de bu özel görüntüleri, yepyeni paylaşımları en güzel videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.